Herkese merhaba. Sınavlarda karşınıza çıkan o kafa karıştırıcı fiil sorularının arkasındaki gizli mimariyi çözmeye hazır mısınız? Hadi gelin, bu bölümde fiillerin en temel yapı taşlarını inceleyelim ve en karmaşık cümleleri bile nasıl tereyağından kıl çeker gibi analiz edebileceğinizin şifrelerini ortaya çıkaralım. Bakın, bu sadece bir dil bilgisi kuralı ezberlemek değil, çok daha fazlası. Cümlelerin o sarsılmaz görünen yüklem kalesini kuran temel kuralları anladığınız anda elinize öyle bir anahtar geçecek ki sınavdaki en kritik, en eleyici soruları bile çözebileceksiniz. O zaman ne duruyoruz? Hadi bu kalenin kapılarını birlikte aralayalım. Görevimize ilk kilit aracımızla adeta bir İsviçre çakısıyla başlıyoruz, ek fiil. Kendisi küçük görünebilir ama etkisi gerçekten devasa. Şimdi ek fiil dediğimiz şey aslında imek fiilinin ta kendisi. Pek ortalarda görünmeyi sevmese de sahne arkasında cümle içinde iki çok ama çok temel ve güçlü görevi üstleniyor. Ek fiilin iki tane süper gücü var, unutmayın. Birincisi, güzel gibi sıradan bir ismi alıyor ve sonuna di ekleyerek onu cümlenin yıldızı, yani yüklemi yapıyor. Hava güzeldi. İkincisi de geliyor gibi basit zamanlı bir fiili alıp sonuna du ekleyerek onu geliyordu şeklinde birleşik zamanlı bir süper kahramana dönüştürüyor. İşte geldik en kritik tüyolardan birine. Biz günlük hayatta o iyi bir insan dediğimizde aslında dilin arka planında çalışan kod o iyi bir insandır diyor. İşte o cümlenin sonundaki gizli dir ekini fark etmek var ya, size birçok sorunun çözümünde inanılmaz bir avantaj sağlayacak. Tamam, ek fiil artık cebimizde. O zaman şimdi fiillerin kendi içindeki yapısal macerasına, yani basitten karmaşağa doğru nasıl kat kat inşa edildiklerine bir bakalım. Şöyle düşünün, karşınızda koskoca bir fiil ordusu var ve bu ordunun üç ana birimi bulunuyor. Hiçbir yapım eki almamış saf askerler olan basit fiiller, yeni silahlar kuşanarak güçlenmiş türemiş fiiller ve farklı birimlerin bir araya gelmesiyle oluşan elit birlikler, yani birleşik fiiller. Basit fiiller, dediğim gibi ordunun piyadeleri. Yani herhangi bir yapım ekiyle anlamı değişmemiş, saf, kök halindeki fiiller. Baktı veya seviyorlar gibi. Üzerlerine kip ya da kişi ekleri gelebilir ama bu onların basit yapısını asla değiştirmez. Türemiş fiillerse o basit askerlerin seviye atlamış hali. Mesela göz bir isimken L yapım ekini alıyor ve bir anda gözlemek eylemine, yani yepyeni bir anlama, yepyeni bir göreve bürünüyor. Ve geldik en zengin, en çeşitli birliğe, birleşik fiillere. Bu adeta bir hazine sandığı. İçinde üç farklı tür var. Birincisi, yardım gibi bir isme, etmek fiiline ekleyerek oluşturduğumuz yardımcı fiilli olanlar. İkincisi, ebilmek, ivermek gibi özel kurallarla iki fiilin birleştiği kurallı birleşik fiiller.
Ve üçüncüsü, göze girmek gibi artık kalıplaşmış, deyimleşmiş, anlamca birbirine kenetlenmiş fiiller. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Öğrencilerin en çok kafasını karıştıran, sınavda en çok hata yaptıran o can alıcı ayrıma. Birleşik zaman ile birleşik yapı aynı şey mi? Cevap kesin ve net, hayır. Hadi şu soruya beraber odaklanalım. Geliyordu ile gidebildi arasındaki fark ne olabilir? İkisinde de sanki birden fazla parça var gibi duruyor, değil mi? Ama aralarındaki fark, inanın, gece ile gündüz kadar belirgin. Bakın, farkı şöyle netleştirelim. Geliyordu dediğimiz zaman, geliyor fiiline ikinci bir zaman anlamı katan du diye bir ek görüyoruz. Bu yüzden bu birleşik zamandır. Ama gidebildi dediğimizde gitmek ve bilmek fiillerinin, yani iki ayrı kelimenin birleştiğini görüyoruz. Bu da birleşik yapıdır. İşte bütün sır bu. Biri ekle kurulur, diğeri kelimeyle. Bu ayrımı anladığınız an olay bitmiştir. Evet, teoriyi anladık. Şimdi sıra geldi size sınavlarda herkesten bir adım öne geçmenizi sağlayacak o gizli şifreleri, o içeriden bilgileri vermeye. Hazır mısınız? Özellikle yeterlik fiilinin olumsuzu. Soru hazırlayanlar var ya, bu tuzağı kurmaya bayılırlar. Ama biz bu tuzağa düşmeyeceğiz, değil mi? Karşınızda yapamaz kelimesi. İlk bakışta basit bir olumsuzluk gibi duruyor ama değil. Burada gizli olan ne biliyor musunuz? İşte o ortadaki A sesi. O A var ya, aslında yapabilir fiilindeki yeterlilik anlamını taşıyan ebil ekinin kılık değiştirmiş, gizlenmiş halidir. Yapamaz ile yapamaz arasındaki o devasa anlam farkı işte bu küçücük gizli A'da yatıyor. Bir başka kritik kural da yazımla ilgili, mantığı çok basit. Eğer hissetmek derken hissetmek şeklinde arada bir ses türüyorsa ya da sabır etmek derken sabretmek şeklinde bir ses düşüyorsa kelimeler birleşir, yani bitişik yazılır. Hiçbir ses olayı yoksa yardım etmek gibi, o zaman herkes kendi yoluna gider, yani ayrı yazılır. Bu kadar basit. Harika. Buraya kadar geldik. Şimdi gelin öğrendiğimiz tüm bu yapıları aklımızdan hiç çıkmayacak şekilde güçlü benzetmelerle şöyle bir özetleyelim. Ek fiili şöyle düşünün. Tıpkı şehirleri birbirine bağlayan dev bir elektrik şebekesi gibi. Haritadaki ışıksız bir şehri, yani bir ismi alıyor, ona enerji veriyor ve bir anda cümlenin parlayan merkezi, yani yüklemi yapıyor. Peki ya yardımcı fiiller? Onları da Ankara'daki merkezi hükümet gibi düşünün. Yardım kelimesi tek başına bir isimken yanına etmek fiili gelince, yani hükümetten resmi bir onay alınca artık resmi bir eylem gücüne kavuşuyor. Son olarak kurallı birleşik fiiller. Onlar da tıpkı İstanbul'un iki yakasını birleştiren o muhteşem köprüler gibi, gitmek ve bilmek gibi iki ayrı yakayı, iki ayrı gücü bir araya getirerek gidebilmek gibi tek ve güçlü bir birleşik hareket oluşturuyorlar. İşte bu kadar. Artık fiillerin bu detaylı mimari planı, bütün şifreleri elinizde. Bu bilgiyle donandığınıza göre bence artık o cümlelere hükmetmeye ve en zorlu soruları bile büyük bir özgüvenle çözmeye tamamen hazırsınız.